Enes, Enes, halo? Halo? Enes, halo? Oo, annenin kahve de geldi. Mama. Oo. Ay, ay, ay. Evet, bugün de böyle bir zıp zıp parkındayız arkadaşlar. Ama bizim minnoşlar arada yoruldukları için bir küçük mola veriyorlar. Bu hafta tatili böyle güzel bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Minnoşlarımızın tatili böyle her gün onlarla e, ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün de böyle Enes! Aha, en minnoşumuz koşturuyor arkadaşlar. Evet, evet, evet. Kimse yakın. Neredeymiş Enes? Gel, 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 gel. Aa, gel, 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 gel. Ay. Evet, bir minnoşumuz daha geldi. Gel teyzeciğim sen de. Sonra gideceksin trampoline. Bak şimdi herkes. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Benim aslan oğlum, aslan oğlum. Aslan oğlum, aslan oğlum. Bak Enes nereye gidiyor? Bak koş Enes'in peşine bak. Koş koş koş. Koş nereye gidiyorlar bak. Koş. Koş teyzeciğim. Bu hafta nerelere gideceğiz? Sen bir bilsen neler yapacağız. Ne sürprizler var, ne sürprizler. Ya ya ya. Ay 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 ay. Tamam teyzem, herkes gidecek, birazdan gideceksiniz aşkım. Bak Ene, Enes de senin yaptığını yapıyor, bak bak. Ye, yerim ben sizi. Hadi bakalım, güzel bir hafta olsun minnoşlarımızla birlikte. Atlasınlar, zıplasınlar. Bütün streslerini atsınlar arkadaşlar. Biz de inşallah onlarla birlikte. Aha minnoş minnoş koşturuyor. Hop hop haydi bakalım. Bak. Aufpassen ama.
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor şu an. Allah da aufpassen, nicht so.
Oh.
Bak şimdi Elisa, olay şu.
Ui.
Bak, elini böyle koyuyorsun. Bak so, rechte Hand ist so. Linke Hand so. Bak, rechts so. Bu kadar. Hadi arkaya. Bak bir daha. Şöyle.
Aber ich glaube, der nächste hat eine andere Technik.
Rechts so. Bacaklardan şimdi kalıyorsun. So. Aber du musst mit deiner
Ich denke, viel ab die Enisa jetzt. Ich kann es aber sehr gut.
Ha?
Wow, Enisa!
Hadi bir daha. Go.
Die ist so gelenkig, die Kleine, Wahnsinn.
Sie, sie muss das machen von der Schule aus. Sie kann es nicht. Sie hat sich nicht getraut.
Was?
Ja.
Du kannst das?
Yerim ben seni.
Ay. Bak abi ne yapıyor bak. Enes abi ne yapıyor bak. Abi düşecek şimdi bak. Hop hop. Gel. Hadi bakalım zıp zıp. Hadi. Bak abiler zıp zıp yapıyor. Gel. Gel oğlum. Hüü. Ne oldu? <laughs> Bayıldınız. Zıp zıp. Hop. Evet oğlum.
Anne çekil. Buradan düz gideceğim.
<laughs> Oğlum manyak mısınız? <laughs> Ay çok komiksiniz ya. <laughs> Ay. Ay yemin ederim Affe gibiler ya. Aha üçüncü de geldi. Ay. Sarıl ona teyzeciğim hadi. Hop bir iki yerim ben seni. Hop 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 hop. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Hadi teyzeciğim sarıl. Ya. <laughs> Çok tatlı. Güneş. Güneş düşmüş. Aa. Aferin teyzeciğim. Aferin. Aferin benim oğluma. Bak ne güzel kendi başarıyor. Aferin. Al aşkım. <laughs> Çıkart bakalım halacığım nasıl çıkıyormuş o çoraplar. Ben seni yerim. Ha? Aha. Nasıl çıkıyormuş o çoraplar? Aa, neredeymiş? <laughs> Enes.
Çok tatlısın sen. Ah, aferin. Applaus Enes. Applaus Enes. Aha. Schuhe. Er wollte vorher deine anziehen.
Ja, ja, das liebt er. Sind ja auch schön.
Er hat schon, einen Schuh hat er schon. Schau, schau, schau. Elias Edis, hadi git çağır onları. Gidiyoruz de. Wir gehen de. Aha. Bak bak giyindi vallahi Pekcan. Ayakkabıları da giydi.
Na, er will schon gehen, oder was? Er hat genug, jetzt gehen wir.
Ja, es ist ihm genug.
Bak bak.
Aber verkehrt, Enes, schau.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bir dene bakayım bir daha. İyi misin oğlum? Duygulan. Hadi bir daha. Probier's mal. Hadi bir, bir olacak, gelecek gelecek. Hadi bir daha gelecek. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Bütün <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Was? Schulterrolle. Eins, zwei, drei, hadi. Hop. Nächste. Schulterrolle. Vay, süper halacığım. Wow, nächste. <laughs> Çok tatlı. Hop. Schau, wow, das ist nur Technik, geht schon. Das ist schwer. Ist nicht so leicht. <laughs> Allah. <laughs> Ay. <laughs> Savaşın savaşın yaparsınız. <laughs> Vallahi teyzeciğim en güzel şınavı sen çektin. Vallahi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni. Süpersin. Vallahi süpersin. <laughs> Tschüss. Tschüss, tschüss.
Evet, yine güzel bir gün. Hopladılar, zıpladılar. Bütün stresleri attı bizim minnoşlar. Hadi bebişim, kommst du oder? Ya. Ondan sonra biraz yemek keyfi yapıyoruz şimdi. Bizim minnoşlarla. Stell Aha. Nati mama, nati mama. Evet kızlar, afiyet olsun. Elmoşumuz da gelmiş. Haydi bakalım. Kızlar yani. İki tane kızlar, ötekiler de gençler. Kızlarla gençler. Haydi bakalım, Selomuz da gelmiş. Herkese afiyet bal şeker olsun.